Evet, köyüme geri döndüm. İzmir'de kuzenimin düğününe gitmiştim. Kuşadası'ndan Karşıyaka'ya gelin gitti. Onun için İzmir'e gelmiştim. Şimdi tekrar köy hayatıma geri geldim. Geldiğimde patlıcanlarım o kadar çok çoğalmış ki şu kadarcık fideden koca bir torba patlıcan kestim. Devam edeceğim. Şöyle göstereyim patlıcanlarımı. Görünüyor mu ekranda bilmiyorum. Arkada var. Şu kocaman patlıcanı nasıl taşıyorsun fide? Aynı fidede 5 tane birden kestim. Topan patlıcan. Bakar mısınız? Burası alaca patlıcan. Aynı fideden 5 tane patlıcan kestim. O kadar bol, bereketli veriyor çok şükür. O kadar güzel görünüyorlar ki. Bu da alaca patlıcan. Burası da öyle. Görünüyor mu ekranda bilmiyorum ama. Biberlerimden hiç bahsetmiyorum zaten. Biber çok aşırı fazla veriyor. Bir de salatalık. Seneye bu kadar salatalık dikmeyeceğim. Salatalıklar bayağı çok veriyor. Her gün sürekli koparıyorsun. Her gün veriyor. Burada da patlıcanlar. Domateslerim kızarmaya başladı. Topladık. Bu sabah menemen yedik. Kendi domatesimizden. Bunlar yine patlıcanlarım. Bugün şimdi bunları toplayacağım. Hem kışın kızartmak için doğrayarak kurutacağım. Hem de oyarak dolmalık patlıcan yapacağım. Kuru patlıcan dolmasını çok severim çünkü ben. Çocuklarım da seviyor. O şekilde değerlendireceğiz. Yoksa bu kadar patlıcan dağıttım verebildiğimi ama söylüyorum herkese de toplamak isteyen gelip buradan toplayabilir. Tazecik kendi ellerinizle toplarsanız çok daha güzel olur. Arkadaşlarımızı, sevenlerimizi bekliyoruz. Gelip dalından ellerinizle toplayabilirsiniz. Tazecik tüketirsiniz. Ay sonu zaten karpuzumuz çıkacak. Onları da satacağız. O zamana kadar çıktığında gelip alabilen olursanız, şanslıysanız, denk gelirseniz karpuzdan da almış olursunuz. Bu şekilde. Ben şimdi videoya ara veriyorum. Biraz da biberlerimi göstereyim. Dolmalık biberlerim. Bunların cinsi böyle küçük cins olan dolmalık biberlerden. Yani bu boydayken toplayıp tüketebiliriz. Bu biraz daha büyük.
Ben İzmir'de pazardan hep bu üç burun biberlerden alırdım. Köy biberi diye geçiyor, etli. Ben bu biberi çok severim. O yüzden bunu ektik. Bayağı da veriyorlar. Kıl biberler de çok fazla veriyor. Bu da bayağı veriyor. Etli olduğu için bu biberleri seviyorum ben. Her fidede çok fazla var. Ufacık fidede bile bir sürü çıkıyor. O da Allah'ın hikmeti. Ufacık bir tohumdan bu kadar biber elde etmek başka hiçbir şeyin açıklaması olamaz zaten. Salatalıklarımdan da göstereyim. Ne zaman o yaprakların altını açsam mutlaka karşılaşıyorum salatalıkla. Çünkü çok fazla veren bir sebzeymiş meğersem, bilmiyordum. Bakın hemen buradan buldum bile. Burada yatmış beni bekliyor. Şu şekilde. Sapı burada zaten. Buradan şöyle hemen çekince kopuyor. Tazecik olduğu için. Şöyle yaprakları açarak bakıyoruz içeriden ne çıkacak diye. Bakın burada aynı yerde 3 tane birden görünüyor mu? Şöyle göstereyim. 1, 2, bir de şurada var. 3. Bayağı da büyümüşler. Bunları doğrayarak turşu yapacağım büyük ihtimal. Yoksa yabana gidecek. Bu kadar kocaman oldukları için bu şekilde yapamam. Bakar mısınız büyüklüğüne? O yüzden doğrayarak turşu yapmayı deneyeceğim bu salatalıkları. Yoksa yabana gidecek. Evet, toplamaya devam ediyorum. Bu videoyu burada bitireyim. Sonra tekrar devam edeceğim. Evet, biraz da karpuzların olduğu bölümü çekelim. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu ileride karpuzumuz var. Büyümüş. İki tane hatta yan yana görebiliyorsanız. Şöyle devam edelim. Çok rüzgar var burada. Evet, şurada var. Görünüyorsa. Şurada hemen. Büyütünce de çok net görünmüyor aslında. Bir tane şurada var. Bu net. Burası böyle komple karpuz tarlası zaten. Yaprakların altında kalması gerekiyormuş. Çünkü güneşte kalsa yanıyorlar. O yüzden yapraklar üstünde kalıyor. Karpuzlar altta duruyor. Allah o yaprakları o şekilde yaratmış. Ki onu korusun diye ürününü. Salatalıklar da o şekilde. Gördüğünüz gibi yapraklar kocaman. Altında gölgede duruyor. Çünkü gölgede durması gerekiyor. Güneşte durursa eğer yanar. Şunu daha yakından çekebilirim. Bir tane böyle karpuzumuz. Çok güzel görünmüyor mu sizce de ya? Çizgili çizgili. Burada da var kocaman bir tane. Oo, bu bayağı büyük. Şöyle.
Şurada var. Şurada var. Şurada var gördüğüm. Şu tarafta var. Şurada da var. Bu şekilde tarla karpuz dolu. Allah kısmet ederse ay sonunda toplayacağız. Şimdi şöyle açıkta kalan karpuz olursa üzerine otlarla örtüyorlar. Şu ileride gördüğüm bir iki tane açıkta kalan var. Gidip onları bir otla örtmemiz gerekiyor. Onu bir halledelim ki yanmasınlar. Yoksa güneşte yanıyorlar. O kadar ince ayrıntılı bakıyoruz ki her gün bakıyoruz, suluyoruz. Çok su istiyor. Bu saatten sonra bayağı su istiyor. Her gün suluyoruz. Aydın'ın da sıcağını bilirsiniz. Kuru sıcak. Sulamazsak kururlar. Şurada gördüm iki tane birden. Yan yana. Onu da göstereyim. Şarjım da bitiyor çünkü telefonumun. Böyle iki tane yan yana. İnşallah sağlıkla yemeği nasip etsin herkese inşallah. Sağlık olsun herkese. Videoyu burada bitiriyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Videoma abone olun demeyi her seferinde unutuyorum. Abone olsanız da olmasanız da canınız sağ olsun. Kanalıma pardon. Çok önemli değil benim için izlenip izlenmemesi. Ben sadece sevdiklerim için çekiyorum. Herhangi bir beğeni toplamak için de değil. Dediğim gibi isteyenler gelip buradan toplayabilirler. Sevdiklerime faydamız olursa ne mutlu bize. Teşekkürler. Evet, açıkta kalan, güneşte kalan karpuzları bu şekilde otlarla örtüyoruz. Tek tek böyle özenerek bakıyoruz bu karpuzlara. O yüzden çok lezzetli olacağına inanıyoruz. Tohumunu da iyi almıştık çünkü iyi tohumdan almıştık. Kaliteli tohum almıştık. Bakalım. Ot toplayıp örtmeye devam. Buradan ot koparıyoruz. Bu şekilde. Bunu Haluk kapatmış. Ben de koyayım biraz daha. Şöyle. Gölgede kalsın. Evet, karpuzları örtmeye devam. Şu şekilde gölge yapıyoruz. Karpuzlar büyüdüğü için yaprakların üzerine çıkıyor kalınlaştıklarından dolayı. Cırcır seslerini duyuyorsunuzdur. O kadar sıcak ki burası şu an. Dün arabada giderken 43 derece gösteriyordu. Kuru bir sıcağı var Aydın'ın.
Evet, patlıcan toplamaya gitmeye gidiyorum tekrardan. Onları kurutacağım. Bugün işim çok. Bitireyim bugün işlerimi de yarın denize gideceğiz. Çocuklar da biraz eğlensin. Bu yaz daha ilk defa denize gireceğiz. Buradaki işlerden denize gitmeye fırsatımız olmadı. Yarın Allah kısmet ederse Davutlar tarafına bir gidip bakalım dedik. Oranın plajları çok güzel oluyor. Mısırlar da uzadılar. Nereye gitsem büyüyen, gelişen ürün görüyorum. Hepsini çekmek istiyorum ama anca bu kadar vakit bulabiliyorum. Evin içinde de çok iş oluyor. Evin tozu toprağı bitmiyor. Sürekli toz toz oluyorsun. Yerler çamur oluyor. Bahçe işi ayrı. Akşama kadar gün nasıl geçiyor gerçekten. İzmir'de olsam apartman dairesinde saatler geçmez.